Evet arkadaşlar, park sensörü, park sensörümüzü yapmıştık bir, bir önceki videomuzda. Şimdi e, ışık L D R fotorezistör devremizi yapacağız. Evet, gördüğünüz gibi bir tane fotorezistör L D R bağlıyorum. Ha. Bağladım. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunun için on K'lık bir direnç kullanacağız. Renkleri kahverengi, siyah, turuncu ve altın sarısı. Böyle bağlıyorum. Biraz boşluk bırakıyorum fotorezistörle arasında. Herhangi bir bacağına bağlayabilirsiniz. Şimdi fotorezistörümüzün şeyini yapalım. Kablosunu bağlayalım. Şimdi direncimize bir tane kablo bağlıyorum. Direncimizi kablosundan arkadaşlar. Şimdi fotorezistörümüzün yani pininden şuradaki şey artıya artı olması lazım. Artıya bağlayacağız. Şimdi diğer bacağından da eksisine bağlayacağız. Evet. Hı hı. Buradan da eksiye bağlıyorum. Ve dirençle fotorezistörümüzün kesişimindeki bacağına da bir kablo bağlıyorum. Buradan da breadboard'ımızın, ay breadboard diyorum. Arduino'muzun A sıfır pinine bağlayacağım. Şuradaki pine. Şuraya göstereyim biraz. Zorluyor. Evet, böyle bağladım gördüğünüz gibi. A sıfıra bağladım. Şimdi ledimizi bağlayalım. Şimdi evet. Ledimizi koyduk gördüğünüz gibi. Şimdi ledimiz için üç yüz otuz ohmluk bir direnç kullanacağım. Turuncu turuncu, kahverengi ve altın sarısı. Altın yani. Şimdi buradan da ledimizin artı bacağını aldım. Direncimizi. Evet, taktım. Direncimizi taktık. Şimdi direncimizden şöyle direncimizin kablosundan da şuradaki on ikinci pine bağlıyoruz. on ikiye bağlayacağız. Evet, bağladık. Şimdi buradan da eksi alıyorum. Ledimizin eksisinden. Eksisinden de breadboard'daki eksiye bağlıyorum. Evet, şu anda hazır. Devremiz hazırlandı. Şimdi bir kolumuzu yükleyelim. Kolumuzu diğer videolardan e, videosu çekmiştim. Fotorezistörümüzün. Diğer videolardan bakabilirsiniz. İşte bu kolumuzu yükleyelim.
Yükledik. Bir sıfırlayalım. Resetleyelim. Park sensörümüz çalışıyor ama şu anda L E D'lerimiz çalışmıyor. Bir kablolarını kontrol edelim. L E D'lerimizin diğer bacağından neydi? İkisinin birleşiminden A sıfır pin'e göndermiştik. Şimdi e, fotoresistörümüzün diğer bacağından da şöyle mesela burada bir tane yapmıştım. Buradan da nereye göndermişiz? Tamam. Buradan da şuradaki pine göndermişiz. Birleşimine. Buradan da artıya göndermişiz. Şurası artı kısım olacakmış. Yani şuradaki şunu çıkarıyoruz. Ve şunu çıkarıyoruz. Hı. Gördüğünüz gibi ledimiz çalıştı sadece. Hı. Şu anda karanlık algılıyor. Evet. Artı eksisini değiştirdik. Şimdi ışığımızı yakalım. Evet. Şu anda söndü. Evet. Şu anda gözüküyor. Evet. Işığı algılıyor. Ona göre gördüğünüz gibi sönüyor. Evet. Şu anda aydınlık algıladı. Kapattım. Yandı. Açtım tekrar, gördüğünüz gibi. Aydınlıkta. Ledimiz yanmıyor. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.